Bu atımlardan biz gurur duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ne canımız feda. Tayyip Erdoğan olduğu müddetçe hep onun arkasındayız. Yürü. Durmak yok, yola devam. Onun başımız Allah başımıza eksik etmesin. Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'ne giderse Türkiye Cumhuriyeti yok olur. Suriye gibi perişan olur. Bizim gidecek, sığınacak bir yerimiz de yok. Bizim kaçak kabul edecek bir yurt da yok. Onun için Allah Cumhurbaşkanımıza razı olsun, yardımcısı olsun. Türkiye Cumhuriyeti perişan etmesin. Hainlerin eline düşürmesin. Hele Kemal Kılıçdaroğlu ay bey bilmeyen bir Cumhurbaşkanı olacak. Gidip PKK'nın yanına yer alacak. FETÖ'nün yanında yer alacak. Gelip Türkiye Cumhuriyeti Başkanı olacak. Veya bu insanlar bunu görmüyor mu? Duymuyor mu? Bu nasıl bir Cumhurbaşkanlık yapacak? Ben bunu duracağım, köprüye duracağım, araba duracağım, uçak, buna nasıl millet veriyor? Bu veren gözlü kulağı yok mu? Allah buna fikir vermemiş mi? Ben ona bir anlam veremiyorum ki. Türkiye Cumhuriyeti'nin insanoğlu nasıl bunu görmüyor mu? Biz burada görüyoruz. Adam bir Antalya, şey Antep'te konuşma yapıyor, ben Urfa'dayım diyor. Ben 30 senedir buradayım. Tayyip Erdoğan'a canım feda. Onu Allah başımıza eksik etmesin. Biz razıyız. Ama razı olmayanlar bakmasın. Onlar geri kafalı.
Was er gemacht hat.
Gurur duyuyoruz. Tayyip Erdoğan köprü mü yapmadı? Hastane mi yapmadı? Havalanı mı yapmadı? Okul mu yapmadı? Cami mi yapmadı? Uçakları mı yapmadı? Trenleri mi yapmadı? Daha da ne sayayım? Verdi bütün sözlerin arkasında durdu. Hepsini yerine getirdi tek tek. Kolay değil bunu hemen kibrit diye ki yaksa hemen yerine gelse. Yavaş yavaş her şey. Ne kaldı Türkiye Cumhuriyeti'nde? Bir hizmet olarak ne kaldı? Topala veriyor, köre veriyor, dula veriyor, yaşlıya veriyor, bakıcıya veriyor, çocuklara veriyor. Daha ne yapsın bu adam ya? Var mıydı Türkiye Cumhuriyeti'nde Tayyip Erdoğan zamana kadar? Var mıydı öyle bir şey? Yoktu. Türkiye'deki seçmenler aklınız başına alın, akıllı olun, doğru yolu seçin, AK Parti oyunuzu verin. Pişman olmazsınız. Daha Türkiye'nin ilerisi çok aydınlık, çok açıktır. Ha, onun için söylüyorum. Lütfen iki yanınızı kafanızı alın aranıza, düşünün ona göre. Oyu boşa atmayın. Yazık. Türkiye Cumhuriyeti'ni perişan olmasın. Türkiye Cumhuriyeti yönetecek insanlar eline geçmesin.